Temizliği göstermek istiyorum arkadaşlar. Bir de şu kaldırımlar var ya. Bakın Japonya'da, Amerika'da, Kanada'da kaldırımların yüksekliği bu kadar. Ülkedeki refahı, gelişmişliği buradan anlayacaksınız. Tamam mı? O bizde kaldırımlar bir yerde 40 santim, bir yerde 30 santim, bir yerde kaldırım taşı yok. Ya şu şuraya koyulur mu ya? Ya bunun zaten abi şuraya bakar mısın? Bu iki parmak. İki parmak buradan bisiklet geçecek, anne pusetle geçecek, araba geçecek, sarsmasın diye bunu da koymuş buraya. Ve bu kaldırımın boyu bizim medeni olmamızın boyunu gösteriyor. Standart yok. Birinde böyle, birinde böyle, birinde böyle, bir yerde böyle. Cem Yılmaz diyor ya, kaldırım yok. Gidiyorsun kaldırım.